Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, Gurus. Welcome to another episode channel. Today we're going to take the charts of Bitcoin, MCRT market.
Şimdi Bitcoin'e ve MCRT'ye gideceğiz.
Ethereum has rallied before the merge, meaning proof of work to proof of stake.
Ethereum'da Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçişten önce büyük bir rally söz konusu.
Very interesting transition. Do my own due diligence. It's not my pay attention to my project, MCRT Market.
Tabii ki de kendi tespitinizi yaparak MCRT'yi dikkate aldığınızdan emin olun.
This is the wild make sure you congratulations.
MCRT'yi dikkate alan herkesi tebrik ediyorum ve şimdi teknik analize geçelim.
And don't forget to subscribe button and jump into Bitcoin now. We're going into the markets.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve şu anda Bitcoin bahsetmiş olduğum dirençten reddedilmiş durumda fakat hala gayet iyi bir şekilde tutunuyor.
Bitcoin getting a bit of a rejection, but not really getting pushed back after hitting that target of mine, which is beautiful. We're building the profits. We took the trade down here, so that is very nice.
Birkaç video önce yapmış olduğum trade şu anda devasa karda ve kar alma hedefine yaklaştı.
Let's see, on the weekly, we're oversold. On the daily, we're quite overbought now.
Haftalıkta stokastik aşırı satım konumunda fakat günlükte 4 saatlikte ve saatlikte aşırı alım konumunda.
On the 4 hourly, overbought, hourly also overbought. So I do expect that, but it is bull flagging here a little bit.
Burada boğa bayrağı formasyonu olsa da yine de geri çekilme bekliyorum.
But I still expect a little bit of a rejection from this resistance line, coming back to 20,900 before going long.
20.900 dolardaki direnç seviyesine geri çekileceğini tahmin ediyorum ve sonrasında da bence bu yolu izleyecek.
And I still think this is the path to play out. Then around September 19th, potential breakout of the markets. On the 15-minute time frame, but it could try to do a push here.
19 Eylül ise piyasalarda tekrardan boğa moduna geçmek için çok önemli olacak.
So let's see if it can push through and break above this point here, 21,800, retest, then you could go long there, but I still expect this path to play out on Bitcoin.
Tabii ki Bitcoin bu direnci kırıp 21.800 doları retest ederek yükselişe devam edebilir fakat bence Bitcoin bu yolu takip edecek.
So let's see how that plays out. Let's go into Ethereum, going into the merge.
Şimdi Ethereum'a gidelim.
Ethereum,
Bildiğiniz üzere Ethereum'da büyük bir değişim söz konusu. Şu anda Ethereum 1772 dolarda.
1,772.
Burada da bir boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ve yukarı yönlü olarak gitmeye çalışıyor.
Bull flag also trying to push up. Ethereum, I'd still be going long here because we're going through a resistance, and once it's through here, it can move up quite quickly to that $2,000 area.
Bence hala long açmak mantıklı çünkü şu anki yüzleşmiş olduğu güçlü direnci kırabilirse 2000 dolara rahatlıkla yükselebilir.
On the 4 hourly, we are overbought. On the daily, we're head overbought also.
4 saatlikte, günlükte ve saatlikte yine aşırı alım söz konusu.
But it does look quite bullish and pushing up. The target will be that $2,000.
Fakat Ethereum'da durum gerçekten çok iyi gözüküyor ve Ethereum'daki trade'im bu şekilde olacak.
This is the trade that I'd still take on Ethereum. If you're one of my audience, make sure you pay attention to MCRT.
Şimdi MCRT'ye gidelim arkadaşlar.
I've been following the project for 1 year.
Şu anda 1.2 sentte gerçekten muazzam bir oyun inşa ediyoruz.
We've been building. It's down 5% today, but hovering around the same area. Ranked 627.
627. sırada BNB, Fantom, Solana ve Ethereum Chain'de CertiK denetiminde 18.8 milyon dolar market cap ki Axie Infinity'ye kıyasla hala çok düşük.
Ethereum, Solana, BNB chain, CertiK audited. CertiK is the biggest auditing company. Market cap 18.8 million, which is quite, if you compare that to the Axie Infinity $1.1 billion market cap. This is the charts for MCRT for the last few months.
Axie Infinity'ninki 1.1 milyar dolar.
A lot of volume coming into the project right now on PancakeSwap.
PancakeSwap üzerinden MCRT alınabiliyor ve şu anda PancakeSwap'ta 1000 dolarla yaklaşık 82.000 MCRT alınabiliyor.
1,000 USDT gets you around 1,000 USDT gives you
Yaklaşık 2 ay önce 590.000 MCRT alınabiliyordu.
82,000 MCRT. So 1,000 US dollars gets you 82,000 MCRT.
Şu anda ise 1000 dolarla 82.000 MCRT alınabiliyor.
You can get that via PancakeSwap. So pay attention to MCRT, everyone. 1,000 US dollars, 82,000 MCRT.
MCRT'yi dikkate aldığınızdan emin olun.
Also, don't forget you can stake at PancakeCraft.io.
app.magiccraft.io sitesine giderek MCRT stake edebilirsiniz.
474 million MCRT is currently staked.
Şu anda 474 milyon MCRT stake edilmiş durumda.
The APR is 27% per year. These are the different lockup periods and bonuses.
%27 APR.
This is The stake is 470 million MCRT outstanding, which is quite incredible because the circulating supply is 1.5 billion.
MCRT'nin sirkülasyondaki arzı şu an itibariyle 1.57 milyar dolar ve yaklaşık %30'u, üçte biri şu anda staking protokollerinde kilitlenmiş durumda.
So we have around that's close to 30% of the supply is currently locked inside the staking contract, which is beautiful.
Yani bu da satış baskısı olmadığı anlamına geliyor.
Over on Twitter, MagicCraft hitting 111,000 members today, which is beautiful, growing very quickly.
MagicCraft Twitter hesabı bugün 111.000 takipçiye ulaştı ve gerçekten çok hızlı bir şekilde büyüyor.
You can check out the game the team plays. I need to have, this is one of the influencers that I have the game.
Ve burada da influencerlardan bir tanesi MCRT'den bahsediyordu.
Talking about the game.
Görmüş olduğunuz gibi birçok influencer şu anda MCRT'den bahsediyorlar.
And pay attention to MCRT.
Aynı zamanda şu anda MCRT'de bir turnuva sistemi inşa ediyoruz.
Also, we're developing a tournament system with MagicCraft, so you could create your own lobbies, your own tournaments, your own games.
Oyuncular kendileri de odalar kurabilecekler ya da haftalık oyunlara katılabilecekler.
This is epic for MCRT, which is going to be epic.
Bu da gerçekten çok epik olacak.
If you want to trade Bitcoin, you can trade down below in the description.
Şimdi Bitcoin'de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
You can sign up to Bybit, get a $4,450 sign up bonus, and you can get MCRT on PancakeSwap, Bitmart, BitGet, MEXC, and now Gate.io as well, which is beautiful.
Kayıt bonuslarımız 4450 dolar ve MCRT alınabilen borsaların linki de açıklama satırında.
And yeah, that's what's happening in the market. To be part of the closed beta, and join us in the Telegram.
Piyasa hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi.
We have 47,000 members all talking together.
MagicCraft Telegram grubuna katılmayı unutmayın arkadaşlar.
This is the last few minutes of everyone chatting.
Şu anda 47.500 takipçimiz var.
A little army in here, which is beautiful. Join them in that Telegram.
Neredeyse küçük bir ordu var.
And to be in the closed beta testing, you need to either have 1 million MCRT or one Genesis NFT collection.
Çok yakındaki halka açık beta'ya katılabilmek için 1 milyon MCRT'niz olması gerekiyor ya da NFT Genesis koleksiyonlardan bir tanesi olması gerekiyor.
Thank you for watching, everyone. Let me know in the comment section if you're part of MCRT, if you want me to analyze any other cryptocurrencies, hit the subscribe and smash up the buttons in the description.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.
I'll see you again tomorrow.